Son trend olan undercut saç kesimini daha önce duydunuz mu? Eğer cevabınız hayır ise sıkı durun. Çünkü önümüz sezonun trendleri arasında yerini alacak bir saç kesimi, sadece saçınız in yanını kazımak iki yıl önce çok modaydı, bu doğru. Son sezonlarda ise bu moda kendini desenli undercut kesimine bıraktı. Saç dövmesi olarak da tabir edebileceğimiz bu trendi bu sezon hemen hemen her yerde göreceğiz. Undercut saç kesimi aslında popüler bir erkek saç kesim tarzı olsa da iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda kadınların da ayak uydurabileceği bir trend haline geldi. Undercut saç modeli kısa, orta ve uzun saçlarda yani her saç boyunda rahatlıkla kullanabileceğiniz gibi, istediğiniz zaman saçlarınızın kısa kesilmiş bu kısmını gizleyebilirsiniz. Saçlarınızın undercut tarzını ortaya çıkarmak ve göstermek istediğiniz zaman ise çeşitli topuz modelleri kullanarak bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. İşte sizin için seçtiğimiz undercut saç modelleri.